Değerli misafirlerimiz, bu uçaktaki hava sayesinde her 3 dakikada bir tamamen yenileniyor.
Ağzını kapatabilirsin şimdi.
Sıklığı artırılmış ve tüm talimatlara uygun şekilde düzenli dezenfeksiyon işlemine tabi tutuyoruz.
Suyunu içtin ya. Kapatamadık kız.
Her gün binlerce misafirimizi taşımanın verdiği sorumlulukla korona COVID-19 virüsüne karşı gerekli tedbirleri alıyoruz.
Tamam. Şu an hareket ediyor mu?
Hepinize emniyetli uçuşlar dilerim.
Hiç gözükmüyor biliyor musun?
Hiç hareket etmiyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kaan ve Defne ile tatile gidiyoruz ve Kaan ve Defne ilk defa uçağa biniyorlar. Şu anda uçaktaki şaşkın hallerini görüyorsunuz. Uçağın içerisinde çok fazla konuşma olduğu için buralara müzik eklemek istedim. Bu da Defne'nin Barbie bavulu. Tabii ki Barbie'lerimizi götürüyoruz, bavulu olmazsa olur mu? Bu da eşimcim. Evet, Defne burada tekrar tekrar gösteriyor. Defne bunlar için çok ağlayıp zırlamıştı. Uzun bir süre uçağın kalkmasını bekledik. Ve burada hala kalkmıyor. Kaan tekrar tekrar bakıyor garibim. <laughs> İkisi de sabırsızlanıyor. Defne koltuğun ucuna oturmuş resmen. Camdan dışarı bakabileceğim diye. Defne burada sürekli bir şeyler anlatıyor bana. Defne burada sanırım Barbie bavulunun sapını kopardı. Bana yap diyor. Ama ben telefonla video çektiğim için ve yapmadığım için <laughs> bana kızıyor. Çok kızıyor.
Şimdi biz uçuyoruz.
Hadi.
Elimi tutabilirsin. Bak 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 dışarı bak. Dışarı bak.
Arkanıza yaslanın güzelce. Kaan arkana yaslan. Oraya bak Kaan, oraya bak. Gördün mü Defne? Bak bak bak, dışarıya bak.
Uçuyor. Uçuyor. Uçuyor.
Her şey ne kadar küçük değil mi Kaan?
Ya ben de bakmak istiyorum.
Evler sanki benim yaptığım legolar gibi.
Evet, aynen Legoların gibi.
Arabalar bir de Lego parçası gibi. Ülke haritasını görecek mi?
Anne gördük mü?
Hayır. Hayır, bir saat sürecek. Oo, biraz yan gidiyor.
Çok güzel.
Çok güzel. Bir harita gibi değil mi anne?
Evet aşkım. Kime bakıyorsun? Hı? Arkadaş mı buldun kendine?
Şimdi hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, şimdi birazdan inişe geçeceğiz Kaan. Oo, bembeyaz oldu.
Sayın konuklarımız, iniş için alçalmaktayız. Şimdi lütfen el bagajlarınızı önünüzdeki koltuğun altına veya başüstü dolaplarına yerleştirip kemerlerinizi bağlayınız. İnişten önce önünüzdeki koltuk cebinde bulunan emniyet kartlarını incelemenizi tavsiye ederiz. Teşekkür ederiz. Dear guests,
Evet Kaan'cığım, biz nereye geldik? Otele geldik değil mi?
Evet.
Bu otelin Mısır konsepti var. Var olan her şeyde Ra'nın gözü var. Bu şekilde çok şık.
Yukarıda da bir göz var.
Yukarıda da yine göze benzer bir şey var. Dev bir avize var. Avizeye bayıldım.
Burada kedicikler var.
Ve asansörler de çok şık değil mi Kaan?
Evet, çok güzel.
Sanki böyle tüpte gibi. Çok güzeller. Bütün gün bunları oturup izleyebilirim. <laughs> O kadar sevimli.
Acaba odamız neresi?
Bakacağız.
Aşağıda da
Şu alt katta da yine şeyler var.
havuz. Havuz var.
Mısır dönemiyle ilgili taş oymaları var.
Evet, onlar da var.
Burada kedicikler var.
Kedicikler, mısır kedileri. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Bunlar da her köşe başında var.
Evet.
Kaan ya bunlar gerçekse? Baksana. Biraz ürkütücü duruyor. Burada bekleme alanı var. Bu arada biz bizimkilerin işlem yaptırmasını bekliyoruz. Dışarıyı gösterelim mi Kaan? Gel dışarı çıkalım. Çantamı alayım. Gel. Sen önümden gel. Defneciğim senin masken nerede? Defne. Defne. Senin masken nerede? Çok şık. Hadi gelin asansöre binmeyeceğiz şimdi. Bekleyeceğiz biraz daha. Gel.
Odaya gideceğim.
Defne yanıma gel. Defne yine gitti Özgür'ün yanına. Sana geldim diyor. Defne Özgür'ün yanına gidiyor.
Burası ne?
Burası bekleme alanı. Lobi.
Konuşma alanı.
Evet. Buralarda gerçekten çok şık. Kaan buradan kapıyı açar mısın? Buradan güzel bir balkon açılıyor ama. Ve işte kocaman bir kaydırak. Bir tanesi çocuklar için. Çocuk havuzuna açılıyor. Diğeri de büyük yetişkinler için.
Ben büyükken kayamam.
Bence sonlara doğru büyükten de kayarsın Kaan. Alıştıktan sonra.
Tamam, ilk önce küçüklerden kayarım.
Şurada iki tane daha havuz var. Ha, biz büyük ihtimalle çoğunlukla burada olacağız. Değil mi Kaan?
Evet.
Diğer havuza pek gideceğini sanmıyorum.
Şey nerede? Alan. Koşma alanı.
Koşma alanı mı?
Evet.
Spor için mi? Gel buradan gidelim mi?
Evet.
Bir de kayboluyormuş. <laughs> Burada da farklı bir lobi var.
Diyor zaten.
Evet. Hangisi geldi?
Hangisi geldi?
Bence en sondaki.
Bu geldi.
Bu mu?
Evet.
Hadi geçin bakalım.
4. Kaan 4'e bas.
Devam et, devam et, devam et.
Seri ver.
Oo, çok güzel.
Dada.
Çok güzelmiş. Şu an o tüpün içinde biz varız Kaan. Oteli beğendiniz mi?
Evet, çok beğendik.
Defne sen?
Evet.
Aa,
Defne bir sürü arkadaş edindi değil mi Defne?
Evet.
Aa, ışıklandırma şimdi açılmış. Gidelim bakalım.
Anne açamadı.
Özgürlerle o zaman aynı katta olacak.
Aynen 54 müsünüz? Gel gel.
Anne diye
Burası 53. Biz 3. katta indik canım benim.
Evet, niye 3'te indik? Kaan kaça basmadın?
Evet, 3'te indik.
ben 4'e bastım.
Başkası çağırmış bence. O yüzden. Şunu çağırsana.
Bence de. Bu da yandı. Birine basınca hepsi aktif oluyor sanırım. Biz 3. kattaymışız. Bu geliyor galiba.
Bak.
Tekrar gidiyoruz. Üst kata.
Diğeri de geldi. Yo, hayır hayır, bu.
Nereye gidiyoruz? Evet. Tamam.
Üçüncü.
Üçüncü kat burası. 3. Hı.
Hı.
Bu bizim değil mi?
Biz yanlış indik.
Biz 3'te inmişiz.
4'te indik.
Değil. Anne.
Evet. Çok beğendik, bir daha çıkıyoruz. 4 en üst kat mı? 5 mi?
5. Ha, en üst kat 4.
Aa, hayır hayır, en üst kat 4'müş.
Evet. Ve deniz manzaralı. Bakalım manzara nasıl?
En üst kat 4 mü?
Ben?
Çok güzelmiş.
Evet.
Üst kat var.
54.
52 burası.
Hı hı. Aa, onlar bu tarafta olmayacak. 54, 58 diğer tarafta Özgür'üm.
Evet, videomuzu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.